Merhabalar. Mobbing farkındalık eğitiminde mobbing uygulayan zorbaları tanıtacağım. Mobbing eyleminin başlamasındaki en önemli nedenlerden bir tanesi mobbing eylemini başlatan kişidir. Kişilerin mobbing eylemlerini uygulamasının temelinde bir takım sosyopsikolojik faktörler ve kişilik özellikleri yer almaktadır. Mobbing uygulayan kişinin kişiliğindeki zorbalık davranışlarına işaret edilmiştir. Zorba kişiler genellikle dar görüşlü, bağnaz özellikler sergilemektedir. Bu kişiler kötülüğü kasten yapmaktadırlar. Konuşma yetenekleri gelişmiştir. İş arkadaşlarına ve astlarına karşı çok rahat konuşmaktadırlar. Zorba gücü açıkça gösteren kişi olarak gösterilmiştir. Mağdurlara acı çektirip baskı altında tutmaktadırlar. Sosyal becerileri ve yetenekleri gelişmiştir. Özgüvenleri yüksektir ve diğer çalışanlar tarafından desteklenmektedirler. Ayrıca zorbalığı öyle bir uygularlar ki zamanı kollar, mağdurları doğru yerde doğru zamanda taciz ederler. Kurumlar da mobbing davranışlarını açıktan, şiddet ve yüksek sesle göremeyiz. Çünkü mobbing eylemleri genelde kapalı kapılar ardında gizliden sinsice yapılır. Zorbayı psikolojik tacize yönelten nedenlerin başında duygusal zekadan yoksun olması, korkaklığı, nevrotik rahatsızlıkları, narsist kişilik bozuklukları yer almaktadır. Lehmann'a göre zorbalar kendi eksikliklerinden dolayı mobbinge başvurmaktadırlar. Kurallarda doğru olmayan bir kuralı kabul ettirmeye çalışmak, can sıkıntısından eğlence arayışı, çıkar, statü yarışı. Genellikle normal davranışlar sergileyen zorbalar bir anda canavar kişiliklerini ortaya çıkarmaktadırlar. Edebiyattaki Dr. Jekyll, Mr. Hyde tiplemesi çok uymaktadırlar. Zorbanın davranışlarını kasıtlı olarak başkalarına acı çektirme ve bundan zevk duyma olarak adlandıran Vickers, bu kişilere sosyopat olarak adlandırmaktadır. Sosyopatların temel amacının kişinin moralini sabote etmek, üretkenliğini ve kurumsal bağlılığını azaltmak, mağdurun kendisini ve kişisel yeteneklerini göstermesini engellemek olarak ifade etmektedir. Sosyopat davranışlar dışlama, bir iyi bir kötü davranma, önemli kimlik detaylarını hiçe sayma, ismi sürekli yanlış söyleme, kabalık, tutulmamış sözler, önemsenmeme, mağduru nedensiz bekletme ve nankörlük olarak ifade edilmektedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.